Kızım artık biz çok sıkıldık. Bence biz artık eve gidelim. Hadi gidelim bence. Evet, gidiyoruz. Şimdi gittik. Böyle bir gidelim böyle. Evet, geliyoruz. Geldik. Evet, indik. Şimdi eve gidelim. Hey hemşerim. Çekilir misiniz oradan? Başka yerde müzik dinleyin. Ay. Din don, din don. Ay, kapı çalıyor. Açayım en iyisi kapıyı. Açtım. Aa hayatım, sen mi geldin? Evet hayatım, ben geldim. Arkadaşlar, annemiz konuştu da siz yine de izleyin. Nehir, sen de bir şeyler de.
Ve beğeni videomuz.
Evet. Günaydın. Günaydın ablacığım. Abla neyse aşağı inelim. Hadi. Anne baba ne yapıyorsunuz? Kızım sen in mi? Günaydın abla. Sana da günaydın ablacığım. Gel seni bir döndüreyim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.